Hoş geldiniz. Bugün masamızda çok çarpıcı meteorolojik raporlar var. Tarih 2 Şubat 2026 ve bu raporlar Avrupa ve Asya'yı, yani Avrasya'yı kelimenin tam anlamıyla ikiye bölen bir tablo çiziyor. Misyonumuz da bu karmaşık verilerden sizin için en can alıcı noktaları çekip çıkarmak. Raporlar bu duruma Büyük Avrasya Hava Ayrışması adını veriyor ve tablo gerçekten de ilginç. Bir yanda rekor sıcaklıklar ve seller, diğer yanda ise donan bir kar kıyamet yaşayan bir coğrafya. Peki bu nasıl olabilir? Aynı anda aynı kıtada bu kadar zıt iki aşırılığı yaratan atmosferik motor nedir?
Bu bütün kaosun merkezinde aslında 2025'in sonlarında yaşanan bir olay var. Buna ani stratosferik ısınma diyoruz. Bu olay o meşhur kutup girdabını, yani polar vortex'i zayıflatıyor. Yani basitçe anlatmak gerekirse normalde Kuzey Kutbu'ndaki tüm o dondurucu havayı bir arada tutan devasa bir atmosferik konteyner var. İşte bu konteynerin kapağı adeta kırıldı ve içindeki buz gibi hava güneye doğru döküldü. Buna bir de rekor seviyede erimiş Arktik deniz buzunu ve bölgenin gezegenin geri kalanından 4 kat daha hızlı ısındığını ekleyince, jet akımı dediğimiz o yüksek irtifa rüzgarı da dengesini tamamen kaybediyor.
Anladım. Yani normalde hava sistemlerini batıdan doğuya düzenli bir şekilde taşıyan o atmosferik otoban şimdi sarhoş bir sürücü gibi yalpalıyor. Doğru mu anlıyorum?
Mükemmel bir benzetme. Aynen öyle. İşte bu yalpalama da raporlarda hava durumu kamçısı olarak geçen ani ve çok şiddetli değişimleri tetikliyor.
O zaman bu kamçının vurduğu yerlere bir bakalım. Haritanın batısından başlayalım, Akdeniz'den. Oradaki manzara şaşırtıcı derecede ılıman ama aynı zamanda tehlikeli ölçüde ıslak görünüyor.
Kesinlikle. Atlantik'ten peş peşe gelen alçak basınç sistemleri sıcak ve nemli havayı Avrupa'nın üzerine pompalıyor resmen. Bu da mesela Orta Avrupa'da dağlardaki karların hızla erimesine, nehirlerde ani sel riskleri yaratıyor.
Hı hı. Daha güneyde Akdeniz'de ise Harry fırtınası var. Bu fırtına durumu daha da ciddileştiriyor. Rekor seviyedeki sıcak deniz sularından beslendiği için özellikle Güney İtalya ve Sicilya'da akıl almaz yağışlara neden oluyor. Bazı bölgelerde 24 saatte 500 milimetre yağış kaydedildi.
Bir saniye, 500 milimetre mi dediniz? Bu akıl almaz bir rakam. Yani bir günde metrekareye yarım ton su düşmesi demek. Bu, o bölgelerin tüm Ocak ayı ortalamasının 3 katından fazla. Aynen öyle. Ciddi bir altyapı krizi demek bu. Seller ve toprak kaymaları kaçınılmaz hale geliyor.
Ve bu tabloyu daha da çarpıcı kılan şey ne biliyor musunuz? Aynı atmosferik denklemin kıtanın diğer ucunda tam tersi bir sonuç yaratması.
Bu inanılmaz bir zıtlık gerçekten. Bir yanda insanlar sellerle boğuşurken, aynı atmosferik olay kıtanın diğer yakasını dondurucu bir buzdolabına çeviriyor. Rusya'daki durum ne kadar vahim?
Tam olarak bu. Moskova'da anormal soğuk hava uyarısı verildi. Sıcaklıklar mevsim normallerinin 7 ila 12 derece altında seyrediyor. Geceleri eksi 20'leri aşıyor. Ama asıl akıl durduran olay Uzak Doğu'da, Kamçatka Yarımadası. Raporlarda snowcalypse yani kar kıyamet olarak adlandırılan bir durumla karşı karşıya.
Kar kıyamet, bu terim bile tek başına durumun ciddiyetini anlatıyor. Ne kadar kardan bahsediyoruz tam olarak?
Bazı yerlerde kar yığınlarının yüksekliği 12 metreyi bulmuş.
12 metre mi?
Evet, 12 metre. Yani 4 katlı bir bina yüksekliğinde kar düşünün. Ulaşım tamamen durmuş, insanlar evlerinde mahsur kalmış, bölgede acil durum ilan edildi zaten.
Bu rakamlar ve olaylar karşısında insanın nutku tutuluyor. Yani bu, bugün hava biraz kötü durumu değil. Bütün bir kıtanın altyapısını, enerji hatlarını, tedarik zincirini tehdit eden devasa bir olaydan bahsediyoruz.
Elbette. Bu aşırı uçlar sistemin her parçasını sınıyor. Rusya'daki o dondurucu soğuklar enerji şebekelerine aşırı yük bindiriyor. Kafkaslar'da, örneğin Gürcistan'da, çığ riski nedeniyle kritik otoyollar kapanmış durumda. Akdeniz'de ise Harry fırtınasının yarattığı 8 metrelik dev dalgalar deniz taşımacılığını felç ediyor. Her şey birbirine bağlı.
Peki tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde sizin için en önemli sonuç ne oluyor? Kaynaklar bu durumu bir döngüsel istikrarsızlık olarak tanımlıyor. Yani bildiğimiz o öngörülebilir kışlar artık geride mi kaldı?
Sizin için en kritik çıkarım şu olmalı. Bu yeni iklim gerçekliğinde haftalar veya aylar sonrasını öngören uzun vadeli mevsimsel tahminler var ya, onların güvenilirliği hızla azalıyor. Elinizdeki en faydalı ve en güvenilir araç artık sadece detaylı 48 saatlik taktiksel hava tahminleri.
Sadece 48 saat mi? Bu inanılmaz. Yani artık bir çiftçinin ekim takvimini veya bir turizm şirketinin kış sezonunu aylar öncesinden planlaması neredeyse imkansız hale geliyor. Tamamen tepkisel bir moda mı geçiyoruz?
Ne yazık ki gidişat o yönde görünüyor. Stratejik planlamadan çok taktiksel adaptasyona odaklanmamız gereken bir döneme giriyoruz. Esneklik ve hızlı tepki verme yeteneği her zamankinden daha değerli olacak.
Ve üzerinde düşünmeniz için de son bir not bırakalım. Raporlardan birinde mevsimler kelimesinin yakında birbirini izleyen kaos dönemleri için modası geçmiş bir etiket haline gelebileceği belirtiliyor. Önümüzdeki birkaç günün hava tahminine bakarken kendinize şunu sorun: bir mevsim mi yaşıyorsunuz yoksa kaosun bir sonraki evresini mi?